Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz çok pratik bir lahana sarması. Malzemelerimizden başlayalım. Bir su bardağı pirincimiz, yarım su bardağı bulgurumuz, bir su bardağı sıvı yağ, bir kase kıyılmış soğan, bir kase kuşbaşından daha küçük doğranmış etimiz, iki yemek kaşığı salçamız, tereyağı, kimyon, tuz, karabiber, pul biber, baharatlarımız ve haşlanmış lahanalarımız var. Başlıyoruz. Öncelikle pirincimizi kasemize boşaltıyoruz. Sonrasında bulgurumuzu boşaltıyoruz ve üzerine kaynar suyumuzu ekliyoruz. beş dakika kaynar suda bekletiyoruz. Beklettiğimiz pirinç ve bulgurumuzu sıcak suda süzdük. Sonrasında tekrar soğuk suyla duruladık ve teker teker malzemelerimizi katıyoruz. Soğanımızdan başlıyoruz. Önce soğanımızı, etimizi katıyoruz. Salçamızı ve sırasıyla baharatlarımızı, kimyon, tuzumuz, karabiberimiz ve pul biberimiz. Şimdi malzemelerimizi karıştırıyoruz. Evet, son olarak da bir bardak sıvı yağımızı katıyoruz ve harcımızı tekrar karıştırıyoruz. Harcımızı karıştırdık arkadaşlar. Sonrasında haşladığımız lahanalardan bir tanesini tenceremizin dibine yerleştiriyoruz ve şeklimizi vermeye başlıyoruz. Bu çok pratik bir lahana sarması. Misafirlerinize zevkle yapacağınız ve güzel sunumlar hazırlayabileceğiniz bir dolma. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar dolmalarımızı gördüğünüz gibi tenceremize yerleştirdik. Şimdi sosunu yapıyoruz. Bir yemek kaşığı kadar salçamızı ve yine bir yemek kaşığı tereyağını kabımıza alıyoruz. Yaklaşık iki su bardağı sıcak suyumuzu koyuyoruz. Suyumuz kaynamış olacak.
Evet, hazırlamış olduğumuz sosunu dolmalarımızın üzerine yavaşça gezdiriyoruz. Tenceremizi kapatıyoruz. Kısık ateşte otuz beş kırk dakika pişiriyoruz. Yemeğimiz pişti. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.